Burası Gaziosmanpaşa. Her sokağında anılar, her köşe başında bir hikaye, taşında toprağında onca emek var. Bu ilçe bizler için sadece bir yerleşim yeri değil, aynı zamanda nesiller boyu bir arada yaşamanın, dayanışmanın ve birlikte büyümenin simgesi. Böylesine derin bir manevi mirasa sahip olan Gaziosmanpaşa'nın hikayesini ne kadar iyi tanıtsak, bu kültürü geleceğe o kadar güzel taşırız. Gaziosmanpaşa'nın hikayesi İstanbul'un Taşlıtarla olarak bilinen sessiz ve kıraç bir bölgesinde başlar. 1950'lere gelinceye kadar burada sadece birkaç ağılı bulunan ve hayvancılıkla uğraşan aileler vardı. Toplamda 34 hanelik bir yerleşim alanından ibaretti. Bu durum 1952 yılında Balkanlardan göç eden ailelerle birlikte son buldu. Bölgeye inşa edilen evlere göçmen ailelerin yerleştirilmesiyle 1953 yılında Taşlıtarla 2000'in üzerinde haneye ulaşan geniş bir yerleşim alanına kavuştu. Taşlıtarla'da başlayan bu yeni hayat kısa sürede bir mahalleye dönüştü. Taşlıtarla 1958'e kadar Küçükköy'ün bir mahallesiydi. 1960'larda sanayinin ilerlemesiyle bölge hızla gelişmeye başladı. Yeni yapılaşmalar, göç dalgaları ve hareketlenen sokaklar daha büyük bir şehirleşmenin de habercisiydi. Öyle ki Taşlıtarla bir ilçe merkezi haline geldi. Bugünkü adını ise Plevne savunmasındaki üstün başarılarıyla tarihe geçen, şahsi yönüyle de gönülleri fethetmiş Gazi Osman Paşa'dan aldı. 27 Ağustos 1963 günü resmi olarak ilçe statüsü kazanan şehir, halkın isteği doğrultusunda Gaziosmanpaşa adıyla anılmaya başladı. Farklılıkların bir arada hayat bulduğu bu zenginlikten önemli değerler de yükseliyordu. Milli futbolcu Sedat Balkanlı da bu isimlerden biriydi. Kariyerine Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nde başlayan Balkanlı, Konyaspor, Galatasaray ve Fenerbahçe forması da giydi. İmza attığı kafa golleriyle Altın Kafa lakabını taşıyan Sedat Balkanlı, futbolun hafızalara kazınan figürlerinden biri olurken ilçemize de unutulmaz izler bıraktı. 1997'ye gelindiğinde Gaziosmanpaşa İstanbul'un en hızlı büyüyen ilçelerinden biri haline geldi. 7 yıl gibi kısa bir sürede 570 bin kişilik bir nüfusa ulaştı.
2007'de ise 1 milyonu aşan nüfusuyla Türkiye'nin en büyük ilçesi oldu. Ancak 2009'da Arnavutköy ve Sultangazi gibi yeni ilçeler doğunca Gaziosmanpaşa üçe bölündü. Yine de bu büyük değişim ilçenin modernleşme yolundaki kararlılığını etkilemedi. Su kemerleriyle, çeşmeleriyle, Rum kilisesiyle ve sosyal yaşantısıyla dinamik bir tarihsel birikimi taşıyan ancak ilerleyen yıllarda sessiz bir bölge olarak anılan bir zamanların Taşlıtarlası, bugün 496 bin kişilik nüfusuyla İstanbul'un en yoğun ve hareketli ilçelerinden biri haline geldi. Nesiller boyu inşa ettiğimiz bu değerli mirasa sahip çıkmak ve bunu geleceğe aktarmak biz Gaziosmanpaşalıların en büyük sorumluluğudur. İşte bu vizyonla ilçemizin kuruluş tarihi olan 27 Ağustos 1963'ü Gaziosmanpaşalılar Günü olarak ilan ettik. Hepimiz için özel bir anlam taşıyan bugünün yıllar boyunca coşkuyla kutlanarak Gaziosmanpaşalı olma bilincine katkı sağlayacağına inanıyoruz. Biz Gazi Osman Paşalıyız ve evimiz Gazi Osman Paşa'yı çok seviyoruz. Birlikte nice güzel günlere.